Afrika'dan Çad'dan Masum Derneği'ne selam olsun. Masum Derneği hayırseverlerine de selam olsun. Orhan Gazi hocamıza buradan selam ediyorum. Onun sayesinde bulunmuş olduğumuz bu köyde bir su kuyusu açtık. Burada yaklaşık 15-16 tane hane var ve burada birçok çocuk var. Bu çocuklar bu su kuyusunu suya ulaşana kadar kilometrelerce yol yürüyorlardı. Şimdi Masum Derneği ve hayırseverleri sayesinde bulundukları köyde su kuyusu var. Allah kendilerinden razı olsun. Onlar için umut demek. Su kuyusu umut demek. Çünkü suya ulaşmak için her gün kilometrelerce yol yürüyorlar. Ve bu su kuyularını arabalarla, motorlarla, onlarla bunlarla değil, yürüyerek gidip kilometrelerce yol yürüyüp oradan su alıyorlardı. Ve şimdi Masum Derneği aracılığıyla, Masum Derneği hayırseverleri sayesinde bulunduğumuz köye su kuyusu açmış olduk. Buradan çok uzatmayacağım. Çocuklar sabırsız. O yüzden su kuyusunun açılışına geçeceğim. Ama burada 100 hisse var. Bu 100 hissenin tamamından Allah razı olsun. Onların ayaklarına dünyada ve ahirette bir taş bile değmesin. Hiçbir zeval gelmesin inşallah. Mekanları cennet olsun. Dünyada da mekanları cennet olsun inşallah diyorum. Ve su kuyusuna geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. İşrabu, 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 işrabu. İşrabu, işrabu. Tel, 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 tel. İşrabu, işrabu. İşrabu. Siz onlara umut oldunuz. Allah da sizlerin yapmış olduğu duaları kabul eylesin. Gerçekten mutlular. Allah sizleri de mutlu eylesin inşallah. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın. Orhan Gazi hocamıza tekrar tekrar selam olsun.
Yetimler Su Kuyusu'nu açtıran hayırseverlerimiz: Zehra Oktay, İmran Karslı, Erol Efe Alacalı, Ömer Çıtacı, Emre Atay, Hüseyin Çatarcı, isimsiz hayırseverimiz, Rahmi Acar, Nergis Uçkan, Hülya Çalışır, Nazan Çimen, Fesih Bilgiç, isimsiz hayırseverimiz, Meral Akgün, Ömer Polat, Kadriye Polat, Müzeyyen Karakaş, merhum Mehmet Karakaş, Süleyman Yeşilyurt, Hamdi Güner, Fadime Güner, Mustafa Tüysüz, İsa Polat, Ayşegül Polat, Paşa Karagöl, Gülnaz Karagöl, Yavuz Karagöl, Yaşiye Karagöl, Fatih Karagöl, Serap Karagöl, Alperen Karagöl, Ertuğrul Karagöl, İbrahim Demirtaş, Halide Demirtaş, Şükran Demirtaş, isimsiz hayırseverimiz, Şeydi Kayhan, isimsiz hayırseverimiz, Yaşar Rukiye Savurgan, isimsiz hayırseverimiz, Ayşe Kurt, Ercan Kurt, merhum Mehmet Çınar, Mehmet Kemal Harmandar, Ekrem Ay, Çiğdem Aydoğumu, Hayrullah Sağır, Mehmet Topçu, Kazım Topçu, Fatma Topçu, Emirhan İlter, Eflatun Ege, isimsiz hayırseverimiz, Ali Şentürk, Nilgün Şentürk, Hasan Yavuz, merhum Fehmi Ünay, Hüseyin Eroğlu, Hatice Eroğlu, isimsiz hayırseverimiz, Halime Aktaş, Recep Bataray, Candan Saygılı, Ümran Acar, Sema Durmuş, Emin Durmuş, isimsiz hayırseverimiz, Yunus Ataş, Merhume Hanım Gökçe, merhum Ali Gökçe, Mustafa Özalp, Recep Topal, isimsiz hayırseverimiz, Yasemin Ataş, Kemal Aras Kiramit, merhum Ebuzer Çıkmış, Yunus Emre Basabir, Emir Öz Altındiş, isimsiz hayırseverimiz, Nizamettin Yazıcı, Fidan Yazıcı, Ahmet Polat, Fatma Yılmaz. Allah sizlerden razı olsun.